Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tutku Ee, SURVİVAL Games'in kaçıncı bölümündeyiz bilmiyorum. Kusura da bakmayın onun içinde. Ee, Solo S G'deyiz, umarım video çıkar. Video çıkarsa video çıkmış olur. Ve bu arada çok güzel bir yerde doğdum diyebilirim. Şu adamlar da valla of. on numara beş yıldız. Valla balından yenmeyecek falan şimdi. Valla adamlar ortaya gidiyor. Ay. Ah, çok mutluyum. Ay. <laughs> Tamam. Mutlu olan insan garip sesler çıkarmıyor da. Tam şunlara gerek yok ya. Alıp gideceğim sırasında hemen zaten full iron set oluyoruz. Git git. Evet, o adamı da aldık şöyle. Şuradan etrafta şuradaymış, hemen alalım. Hop, taş kılıç. Güzel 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 güzel. Kuduruk Kuduruk P V P V iki pekinde değişiklikler yaptım biraz. Evet. Değişiklikler yaptım pekte. Zaten belli oluyor da. Ama çok aşırı heyecanlıyım çünkü durumumuz güzel. Durumun güzel olması video çıkma ihtimalini arttırır. Ve saygı o adam alsaydı beni çıldırırdım ya. Envanter düzeni yapmıyorum. Zaten sebebi belli. Hemen şuradaki chest'i alıp oradaki de chest'i, şuradaki chest'i alıp oradan da gemiye giderim. İnşallah açlık gelmez, gelmedi de. Hop hop. Şuradaki tier var. Aynen olta çıktı. Çok işime yaradı tier var. Ah, oyun kastı. Videoda seviyorlar. Parkurunu sikeyim. Ee, bugün bir duyurum var hem sizlere. E, duyurumu da anlatayım yavaştan. Zaten büyük ihtimalle oyun, oyun bizdedir. Ee, duyurum kısaca şöyle. Yeni ekipmanlarım. Yeni ekipmanlar aldım. Yani artık daha iyi videolar gelecek diyebilirim kısaca da. Yani yeni ekipmanlar aldım. Birincisi sanırım Prime P H beş kulaklığım. E, almayı düşünen arkadaşlarım varsa kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim. Kendisi gerçekten çok ama çok güzel bir kulaklık. Hop, diamond kılıç tamamdır. Şunları alsaz ve şuradan da kendimize gidip bir diamond kılıç yapalım. Hop, şuradaki crafting.
İnşallah da oyunu kazanırız. Harbi açıkçası oyunu kazanırsanız da çok güzel olur. Bakalım. Şuradaki chestleri alalım şöyle bir. Hop. Tamamdır. İki tane ayrımız var, onlar kalsın. Hmm. Botumuz varmış. Onu şöyle koyabiliriz. Zone seksen beş map'inde işime yarayacaktır. Hatta şuna şöyle bir koyalım. Bot kill yaparcasına koyduk da. Ee, Iron setiz. Tamam. Iron setiz. Yani Iron setiz. Yani Iron set olunca adam Superman olmuyor. Iron set oluyor. Şöyle tamam. Kırma. Dediğim gibi e, yeni mikrofon falan sesim kötü geliyor olabilir, iyi de geliyor olabilir. Çünkü hastayım, hasta gibiyim. Gibiyim. <clears throat> Başım falan ağrıyor bazen. Yani o yüzden sesim kötü geliyor olabilir ama yeni mikrofon olduğu için iyi geliyor. Kötü ses iyi geliyor. O tarz bir şey oluyor. Her neyse. Aa, Gapple'ımız vardı bizim. Onu da şöyle aldık. <laughs> Oradan fall damage yemeyi hiç istemiyordum. Tamamdır. Şuradakini alalım. Parkur yapmayı hiç düşünmüyorum var ya. Ben o parkuru yapamam şimdi, ölürüm falan. Gaza gelip yapayım mı diyorum. Geliştim bu kadar. Video çıkma artık garanti oldu. Yani boşuna yapmam ben oradaki parkuru. Zaten daha gemi, gemiye falan gideceğiz. Bayağı bir geliştik diyebilirim. Hatta direkt ben şuradan şu botu alalım ve gidelim gemiye doğru. Evet, adamın taş kılıcı var. O beyler çok aşırı güzel bir taktik yapacağız. Ah be. Aga bu ne? Evet, çok güzel oldu. Bakalım. M P, M P bilmem ne. Evet, o adam artık oyun boyunca orada kalacak. Başka bir çaresi yok. Tamam, biz de şuraya merdivenler atlayalım. Zaten yani oyun boyunca orada kalmasa bile atlayınca ölecek. Çünkü yanarsa ölecek. Öyle diyeyim ben. Gerizekalı. Aa, Gapple yedi. Onu. Aa, Gapple. Hop, onu hesabı katmamıştım. Gapple yedi elime. Ama yine de öldü yani.
Gapple yiyerek aslında kurtulabilirmiş. O iş, onu hiç fark etmedim. Topsunu da şöyle alalım. İnşallah deathmatch'te benden fazla gelişen birisi olmaz. Ve oyunu kazanırım. Ve e, kaç tane? otuz dört tane okum var. Tops iki tane de Gapple'ımız var. Altın avucumuz da var. Onları da şöyle alayım. Hatta acıkırsam çok güzel olur. Azıcık koşturayım. Ve deathmatch'te az, eh, acıkma oranım daha da azalsın. Adam falan deri ses çıkarsa çok sevinirim ya. Harbi çok sevinirim. Tamam. Azıcık daha acıkayım da öyleyim bari altın avucu. Yani hakkını versin kısaca. Harbi çok güzel olacak ya. Video falan çıktı. İnşallah deathmatch'te adam hacker çıkmaz. Çünkü hani, hani M S C serveriniz ya. Yani kısaca server hackerlarıyla popüler oldu diyen arkadaşlarım çok. Yani hackerlar neden ban yemiyor? Hmm. Alırmış. Motherfucker. Adamın oku kötüye benziyor. Adamın oku kötü. Hadi. Katniss mı geliyor yoksa? Katniss mı geliyor yoksa? Oy. G G. Her neyse arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.